Merhaba arkadaşlar. E, dersimizin kalan kısmından devam edeceğiz. Cümle türlerini işliyorduk. Cümlenin yapısı kısmında kalmıştık. E, oradan bir devam edelim. Şimdi cümle e, türlerinde ne yapmıştık? Yüklemin yerine göre demiştik. Yani öge dizilişine göre. Yüklemin türüne göre ve anlamına göre demiştik. Onları anlattık. Şu anda cümlenin e, yapısı kısmı, yapısına göre cümleler dört gruba ayrılıyordu. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı ve bağlı cümleler. Birleşik cümle kendi içinde iki gruba ayrılacak. E, şey, dört gruba ayrılacak, özür diliyorum. Birleşik cümle kendi içinde dört gruba ayrılacak. Şimdi bunlar da arkadaşlar, eğer ki cümlemde tek yüklemim varsa, tek yüklemim varsa bu basit ya da birleşik olacak. En az iki yüklem varsa o zaman sıralı ya da bağlı olacak. Detaylara şimdi girelim. Şimdi cümlenin yapısında bir cümlenin basit olabilmesi için tek yüklem ve tek yargı. Nedir bu tek yargı dediğimiz şey? Arkadaşlar, cümlelerde yüklem bir kere yargı bildiren asli unsurdur. Yüklemimiz yargı bildirir. Ama tabii yüklemin dışında da yargı bildiren ifadeler vardır. Burada onlar olmayacak. Peki birleşikte ise burada da evet tek yüklem ve yüklemin dışında, yüklemin dışında yargı bildiren ifadeler olacak burada. Peki neler o yüklemin dışında yargı bildiren ifadeler? Fiilimsi, şart, ki bağlacı ve doğrudan cümle aktarımı. Şimdi o zaman bunlara baktığımız zaman aktarma cümleleri. Demek ki yüklemimiz evet yargı bildiriyor, asli unsur, ama yüklemin dışında da yan yargı bildiren ifadeler var arkadaşlar. Bunlar da fiilimsi, şart, ki bağlacı ve doğrudan aktarım cümleleriyle yapılıyor. Demek ki burada sadece yüklem olacak, bunlar olmayacak. Şimdi baktığımızda kaçıyordu tüm insanlardan cümlesinde. Yüklemimiz kaçıyordu, çekimlenebilen bir ifade. Şimdi yüklemin dışında baktığımızda bir yargı bildiren ifade var mı? Fiilimsi, şart, ki bağlacı, bakın bunların hiçbiri yok. Demek ki bu cümle basit bir cümle oldu. Yine Konyaspor asil bir takımdır. Asil bir takımdır yüklem. Neden asil bir takımdır yüklem? Çünkü takım isim, değil mi? Ona sorduğumuz nasıl cevap verdiği için burası bir sıfat tamlaması. Tamlama olduğu için de ayrılmıyor. Peki asil bir takımdır yüklem. Bu yüklemin dışında bakıyoruz, bir fiilimsimiz, şartımız var mı? Yok. Yine basit bir cümle oldu. Beni böyle havalar mahvetti.
Mahvetti. Çekimlenebilen bir fiilimiz var bakın. Yüklem. Yine yüklemin dışında bakın fiilimsi, şart, ki bağlacı ya da doğrudan bir cümle aktarması yok. O sebepten bu da basit bir cümle oluyor. Burada şu hata yapılıyor. Hocam mahvetti birleşik sözcük. Birleşik sözcük olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Burada sözcüğün yapısını sormuyor bakın bize. Eğer sözcüğün yapısını sorsa evet mahvetti sözcüğü birleşik bir sözcüktür. Ama sözcüğün yapısını sormuyor, cümlenin yapısını soruyor. O sebepten bu basit bir cümledir. Bir tane yüklemimiz var çünkü arkadaşlar. Bu dönemde bol bol okuyun. Okuyun yüklem. Bir tane yüklemim var ve yine bakın yüklem dışında bir fiilimsi, şart, ki bağlacı gibi ifadeler yok. Basit cümle bu arkadaşlar. Aslında kolay. Tek yüklem olacak ve yüklem dışında başka yargı bildirilmeyecek. Peki birleşik cümlemizde ne var? Evet, yine tek yüklemimiz var ama burada yüklemi bulduktan sonra da fiilimsi, şart, ki bağlacı ve doğrudan cümle aktarımını arayacağız. Bunlar varsa birleşik olacak. Hadi gelin birleşik cümlelere bir bakalım. Şimdi birleşik cümlelerde arkadaşlar eğer ki fiilimsimiz varsa girişik birleşik cümle olacak. Kendi içinde dört gruba ayrılıyordu bu. Tek yüklem var ve yüklemin dışında da bir fiilimsi var. O zaman bu birleşik, detaya inersek girişik birleşik bir cümle olacak. Bizden her zaman girişik birleşik diye istemez. Bazen sırf birleşik diye ister, bazen de detay olarak girişik birleşik, şartlı birleşik diye isteyebilir. Kitap okurken not çıkarın. Not çıkarmak. Birlikte alacağız, ayırmayacağız. Not çıkarın yüklem. Not çıkaracak olan kim? Siz. Ne zaman? Kitap okurken zarf tümleci oluyor. Şimdi burada bizi bir tane yüklemimiz var. Başka yüklem yok. Peki yüklemin dışında hemen arayalım bir fiilimsi. Bakın ken zarf fiil eki var. E, fiilimsimiz olduğundan dolayı burası birleşik cümle oluyor. Çünkü burası yan yargı oluyor arkadaşlar. Damdan düşenin halini damdan düşen bilir. Bilir yüklem. Evet, bir tane yüklemim var. Ve yüklemin dışında dikkat ederseniz an, en sıfat fiil eki var. Bakın burada da aynı şekilde. Dolayısıyla bu fiilimsilerden dolayı burası da birleşik bir cümle oluyor arkadaşlar. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. Hemen yüklemi buluyoruz. Rezilce korkuludur yüklem. Çünkü bir sıfat tamlaması ayrılmıyor. Rezilce korkulu olan ne? Sevmek. O da özne olacak. Şimdi baktığımızda yüklem bir tane ve yüklemin dışında bakın bir fiilimsimiz var yine. İsim fiil eki var.
Zarf fiil, sıfat fiil, isim fiil ve fiilimsi var. Fiilimsi olduğu için de arkadaşlar burası da yine birleşik cümle olacak. Tabi birleşik cümle bize burada farklı soru tarzı gelebilir. Diyebilir ki işte aşağıdakilerin hangisinde yan cümle temel cümlenin öznesidir? Hangisinde yan cümle temel cümlenin zarf tümlecidir? Bu tarz soru gelebilecek arkadaşlar. Şimdi bizim yüklemimiz temel cümlemiz var arkadaşlar. Temel cümle. Yan cümle neresi? Fiilimsinin olduğu yer. Şimdi not çıkarın demiştik. Ne zaman not çıkarın? Kitap okurken. Ne zaman sorusu bana zarf tümlecini buldurmuyor muydu? Evet. Demek ki yan cümle burada arkadaşlar zarf tümleci olarak kullanıldı. Damdan düşenin halini damdan düşen bilir. Bilir yüklem. Bilen kim? Damdan düşen. Özne. Neyi bilir damdan düşen? Damdan düşenin halini. Bu da belirtili nesne. Dikkat ederseniz burada iki tane yan cümlemiz var. Bu da yan cümle. Dolayısıyla yan cümlelerimizin birisi özne, birisi de nesne olarak geldi burada karşımıza. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. Rezilce korkulu olan ne? Sevmek. Özne. Bakın fiilimsimizin olduğu yer yan cümleydi. Burada da yan cümlemiz özne görevinde kullanıldı değerli arkadaşlar. Girişik birleşik cümle tabii bizim karşımıza en çok çıkacak. Birleşik cümle dediğimiz zaman e, çoğunlukla girişik birleşiği soruyor. E, kısmen şartlı birleşiği ama diğer e, ikisi çok fazla karşımıza gelmiyor. Peki buraya bakalım. E, şartlı birleşikte ne olacak? Tek yüklemimiz evet var. Burada da yüklem dışında şart olacak arkadaşlar. Burada fiilimsi vardı. Burada da yüklem dışında şart olacak. Bizimle olursan sen kazanırsın. Kazanırsın yüklem. Bir tane yüklem var. Ve yüklemin dışında bakın S S şart eki var. Dolayısıyla bu ne oldu? Şartlı birleşik cümle oldu. Ellerini yıkarsan virüsten korunursun. Korunursun yüklem. Burada da bakıyoruz yüklem dışında bakın S S şart eki var. Yine şartlı birleşik cümle oldu. Burada da yine yan cümlemizin ögesini sorabilir. S S arkadaşlar genel itibariyle hangi şartla sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci olarak karşımıza gelir. Kazanacak olan kim? Sen. Hangi şartla kazanırsın? Bizimle olursan. Zarf tümleci. Hangi şartla korunursun? Ellerini yıkarken, yıkarsan. Zarf tümleci. Yani burada yan cümlemiz ne oldu arkadaşlar?
Zarf tümleci göreviyle kullanıldı. Yani temel cümlenin zarf tümleci olarak karşımıza çıktı. Gelelim ki'li birleşik cümleye. Burada ise yüklemim olacak ve yüklem dışında bir ki bağlacım olacak. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Unutmuşsun yüklem. Bir yüklemim var ve ki bağlacım var. Çok çalış ki başarasın. Başarasın yüklem. Burada da yine ki bağlacı var. Yine ki'li birleşik cümle olur. Burada şunu söyleyelim. Bazı kaynaklar buna e, bağlı cümle derler. Ki bağlacından ötürü. E, bağlı cümle diyenler duydum yüklem, unutmuşsun yüklem. E, ki bağlacıyla bağlandığı için bağlı diyor. Aslında şeklen bakarsak o şekilde. E, birleşik diyenler ise manaya bakarak e, bu ifadenin unutmuşsun yüklemiyle birlikte tamamlandığını söylediği için burayı zarf tümleci olarak kabul ederler ve o yüzden derler ki bu ki'li birleşik cümledir. Yani ihtilaflı bir konu. O yüzden ihtilaflı olduğu için karşınıza çıkma ihtimali düşük arkadaşlar. Ee, başarma hangi şartla başarırsın? Çok çalışırsan, çok çalış ki başarırsın gibi. Birleşik cümle diyenler unutmuyoruz. Buraya e, yan yargı diyor. E, buna bağlı cümle diyenler ise duydum yüklem, unutmuşsun yüklem, ki bağlacı bağladı. Ya da işte çalış yüklem, başarasın yüklem, ki bağlacı bağladı, bağlı cümle diyebiliyorlar. Her iki şekilde de e, yani bir netlik yok bu konuda diyebiliriz. Biri şekle göre bakıyor, birisi anlama göre bakıyor. İç içe birleşik cümleye baktığımızda yine yüklemimiz olacak ve birinden söz aktaracağız burada. Yani doğrudan aktarma cümleleri diyoruz. Her şey bir anda oldu dedi. Dedi yüklem. Değil mi? Bakın. Diyen kim? O. Ne dedi? Her şey bir anda oluverdi, oldu dedi. Şimdi pardon, belirtisiz nesne. Burada yan cümlemiz ne oldu? Bakın belirtisiz nesne görevinde kullanıldı. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demişti Kanuni. Demişti yüklem. Diyen kim? Kanuni. Ne demişti? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demişti. Yine bakın belirtisiz nesne oldu. Bizim doğrudan aktarım cümlelerimiz genel itibariyle belirtisiz nesne olur. Dolayısıyla burada da yan cümlemiz yine belirtisiz nesne olmuş oldu arkadaşlar. Doğrudan aktarım cümlelerine dikkat ederseniz iç içe cümledir. Aslında dedi olmasaydı bu kendi başına bir cümleydi. Her şey bir anda oldu. Oldu yüklem, olan her şey. Ne zaman oldu? Bir anda zarf tümleci. Ama bir anda dedi geldiği anda bu cümle şu cümlenin nesnesi haline döndü. Buna da iç içe birleşik cümle diyoruz. Gelelim sıralı ve bağlı cümlelerimize arkadaşlar.
Burada ise en az iki yüklem lazım. En az iki yüklem. Peki ne olacak bu en az iki yüklem olduktan sonra? Virgül ya da noktalı virgülle ayrılacak bunlar. Virgül ya da noktalı virgülle. Bakalım. Gel demesi kolay, git demesi zordur. Kolaydır, zordur. Bakın iki tane yüklemim var. Gel demesi kolaydır bir cümle, git demesi zordur diğer bir cümle. Ve bu iki yüklem ne yaptı bakın? Virgülle ayrıldı birbirinden. Az önce geldi, seni sordu. Geldi yüklem, sordu yüklem. Yine ne yaptı bakın? Virgülle ayırmış oldu. Burada sıralı da kendi içinde bağımlı sıralı, bağımsız sıralı olmak üzere iki gruba ayrılır. Şu iki cümle üzerinden onları da gösterelim. Bağımlı sıralı dediğimiz arkadaşlar, ortak ögesi olan cümledir. Ortak ögesi olan cümle. Yani bir tane ögem bile, özne olabilir, nesne olabilir fark etmiyor. Tek bir ögem bile benim ortaksa bağımlı sıralıdır. Şu cümleye baktığımızda geldi yüklem. Gelen kim? O. Soran kim? O. Bakın gelen de soran da o. Ortak. Öznemiz ortak. Hatta ne zaman geldi? Az önce. Ne zaman sordu? Az önce. Yani zarf tümlecimiz de ortak burada. Tabii seni ortak değil. Nesnemiz ortak değil ama hem öznemiz hem de zarf tümlecimiz ortak. Dolayısıyla bu cümle ne oluyor arkadaşlar? Bağımlı sıralı oluyor. Bu detayı her zaman istemeyebilir ama isterse de öge ortaklığından bağımlı sıralı oluyor. Yukarıdakine baktığımızda e, gel demesi kolay, git demesi zordur. Kolaydır yüklem. Kolay olan ne? Gel demesi özne. Peki zor olan ne? Git demesi. Bakın her ikisinin de öznesi farklı, ögesi farklı. Ortak bir öge yok. Ortak bir öge olmadığı için buna ne diyoruz biz arkadaşlar? Bağımsız sıralı diyoruz. O zaman burada dikkat edeceğimiz öge ortaklığı var mı yok mu? Varsa bağımlı sıralı, yoksa bağımsız sıralı. Bağlı cümle ile sıralı cümlenin arasında tek bir fark var. Onu söyleyelim arkadaşlar. Aslında arasında öyle çok afaki bir fark da yok. Kolay. Şurada virgül kullanmıştık ya. Burada virgül yerine aynı cümleleri yazdım dikkat ederseniz. Amayı getiriyoruz. Kolaydır yüklem, zordur yüklem. Ne yaptık deminki virgül kullandığımız yerde? Ama bağlacını kullandık.
Aynı şekilde az önce geldi ve seni sordu. Geldi yüklem, sordu yüklem. Burada da yine bakın deminki virgül olan yerde bağlaç var. Burada bağlaç cümlenin herhangi bir yerinde olsa da olur demiyoruz arkadaşlar. Bazen o hataya düşülüyor. Cümlenin herhangi bir yerinde virgül var, şey, bağlaç var. E tamam bağlı cümle. Yok öyle bir şey. Bağlaç nerede olacak? İki cümleyi bağladığı yerde, iki cümlenin birleştiği yerde olacak. Yoksa e, şöyle olsaydı mesela e, Ahmet ve Ali az önce geldiler ve seni sordular. V dediğimiz için bağlı olacak. Ama Ahmet ve Ali az önce geldiler, seni sordular. V bağlacı özneyi bağladığı için, virgül olduğu için burada yine sıralı olurdu. Yani o yüzden bağlacın muhakkak iki cümlenin arasında olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cümlenin yapısı bu şekilde. Ee, burada tekrardan şöyle bir hatırlayalım. Tek yüklemim varsa basit ya da birleşik oluyordu. E, fiilimsi, şart, ki bağlacı ya da bir cümle aktarımı varsa bu birleşik oluyordu. Yoksa basit oluyordu. En az iki yüklemim varsa sıralı ya da bağlı oluyor. Burada da dikkat edeceğim yer virgüller. Virgül ya da noktalı virgülle ayrılıyorsa sıralı, bağlaçla bağlanıyorsa bağlı cümle oluyordu değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bununla ilgili sorular çözmeyi unutmayın. Pekiştirmeye gayret edin.